Ne oluyor ya? Bir kendine mi gelsen acaba?
Aynen. Kendime gelmem lazım, haklısın. Gelmem lazım da. Nasıl?
İstemediğin dram burnunun dibinde bitermiş. Yaya kalmak istemiyorsan iş başa düştü kızım. Bir çay alabilir miyim?
Tabii.
Çay? Çay 2 oldu.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Çay?
Şu üzerimizdekiler. Damatlık mesela. Pek tatilci havasında değiliz sanki. Pişt. Biraz şımarıklık yapalım mı? Merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun.
En çok da ne canımı acıtıyor. Biliyor musun babaanne? Sen haklıydın. Çocukluğumuzdan beri sen haklıydın. Benim annem hep evlat ayırdı. Hep onu kayırdı. İlk göz ağrısı o. İlk bebeği o. Hep Cemre'yi benden daha çok sevdi babaanne. Hep onu çok sevdi. Beni sevmedi babaanne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.